Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de hayvanlarımızı büyütüyoruz. <clears throat> Şey ya, ben ayrıca e, gerinin son halini göstereceğim demiştim. Böyle oldu. Bakın şöyle. O ben beğendiğim bir gözlük vardı. Onu aldım geriye. Bence yakışmış. Kahvede bakalım. üç seviyeymiş kahvemiz. Hemen gidelim. Bir dakika. Şöyle. Hemen gidelim. Koşalım koşalım. Kahveyi büyütelim. Hemen gidelim şöyle. Kahvemizi büyütelim ve seriye devam edelim. <clears throat> Devam edelim. Neyse. Oo, tam zamanında yetişmişiz gibime gidiyor. Şöyle wow, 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 wow. Dım dım dım. Şurada kahve yazacak. Kahve. Ama ben de artık tam göremiyorum ama yaklaşıp bakıyorum. <laughs> hmm, bir rakibim var. Çok karışık bir ismi var. Kerem böyle böyle. Hep de erkek varmış. Bir tane kız gelseymiş. Ama birinci olacağız. Gidelim hemen. Şu şekilde bakalım. Kazanmaya doğru. Aha, bizi geçiyor. İzin vermeyiz. Buraya gel. Buraya gel. Geçeceğim seni, buraya gel. Ay, hem kamerayı yönlendirmesi hem de zıplaması, şunu bunu yapması çok zor. Hem de sizinle konuşmak. Ama idare ediyoruz. Bu deri su istemiş, yeri su istemiş, yeri su istemiş. Şöyle gidelim. <laughs> Şu an birinciyiz sanırım. Şuradan gidelim. Ah, ah, öyle. Çıkmak istiyorum. Yeni gel. Denizin. Ne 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 ne. Yüksel. Ay, yükselmedi ya. Of of of. Sonra gel. Oy Allah Allah. <laughs> Ya son ikinci olduk ya. Şöyle zıplayamadık o kısımda ya. Geçemedik. Yanlış. İkinci oldum. <laughs> <laughs> Hemen kahvemize bir suyunu içirip gelelim. Hemencik bir gidip gelelim. Bakalım. Koşalım. Kahveyi yükseltmek için her şeyi yapacağız. Zaten üçün yarısında. Gamze ne be? Gamze olacaktı o. Üçün yarısında belki dört seviye yaparız bu videoda diye tahmin ediyorum. Aa, hayvan güncellemesi gitmedi mi ya? Aha, e, bunun burada ne işi var? Aha, ne? Hayvan güncellemesi gitti. Bu niye anlamıyorum. Neyse. <laughs> Değişik hayvan güncellemesi. Ne yapıyor bunlar? Ew. Hayvan güncellemesi gitti. Ama hala şey yani. Bu aralar çok fotoğraf çekesim yok. Bakalım takipçimiz artmış mı? Ay arkadaşlara girdik yanlışlıkla. Ah, çıkalım. Buraya girecektik bakalım. Hala dört takipçim var. <laughs> Neyse şöyle gidelim. Aha, çıkartma kazandık. Ne diyor çıkartmada? Hmm, anlamadım. Gidelim, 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 gidelim. Annemin sesi. Evet arkadaşlar. Hemen videoya devam ediyoruz ve gidiyoruz. Şu şekilde gidelim. Birinci olacağız bu sefer ya. Birinci olalım. Çünkü para kazanmak istiyorum. Paramız fazla ama olsun. Biletimiz de fazla. Elmasımız da fazla ama olsun. İşte devam ediyormuş bari. Hadi şurada fotoğraf çekelim. <laughs> Şöyle bir şurasını çekelim. Yayınlayalım. Bakalım. Hadi yayınla. Aa, beğenelim fotoğrafımızı. Çıkalım. Yarış hala devam ediyor. Neymiş adına bakayım. Hiranur. Hiranur'la aynı durumdayız. Parkurun bitmesini bekliyoruz. Biter birazdan ya. Biter biter. Aha bitmiş. <laughs> yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Muhtemelen Minik'miş kedisinin adı. Minik'le iç içe girecekler diye tahmin ediyorum. Hadi bu yine. Of ya, ciddi misin ya? Of, kahve. Birazdan götüreceğim. Birazdan. Şu yarıştan sonra götürürüm bak. Hemencik şey yapalım şöyle. Gidelim.
Bu ne? Orada yeşil bir şey var o. Ben de bununla iç içe geçiyorum. Emoji atma. Neyse dört, üç. Ay ay yanlış. Yap. Ben bu yarışı hiç sevmeyeceğim. En öne geçip onu da görmemem gerek. Hayır, görüyorum onu. Olamaz. Hemen gitmeliyim. Aha. Teknisyenler orayı açık bırakmışlar. Oh, keşke kısa yolu seçseydim. <laughs> Ay. Ay. Kahve tamam, azıcık dayan be. Aha, aha burada neler? Ay. Ah ya. Ne ya? Bu hep birinci oluyor ya bu parkurlarda. Ustalaşmış. O zıplayamadım. Allah. Allah Allah Allah. Hayır. Burada geçebiliriz, onu bir avantaj. Bir küçük bir avantaj ama. Çünkü biz de burada kötüyüz. <gasps> O kadar da değil. O kadar da kötü değilmişiz. O kadar da kötü değilmişiz. Yaşasın. Yaşasın, bunlardan biri olsun. Hayır. Hayır, hayır. Olur, bu düzlükte geçmem gerek. Hadi, hadi, hadi ya. Ya geçemedik. Uf. <laughs> İkinci olduk. Üzüldüm. Neyse. Hemen kahveyi yemeğini götüreyim bari. Hemen çık şöyle. Gidelim bakalım. <laughs> Arkadaşlar artık e, yani canlı dersler falan başladığı için çok video gönderir miyim bilmiyorum. Çünkü benim de derslerim var. Yani bulabildiğim zamanlar göndereceğim bir şekilde. Her gün gönderemem ama. Şöyle gidelim hemen. Abone arttırmalıyız arkadaşlar. Abone arttırmalıyız. Ki daha kaliteli videolar çekebilirim. O şeyler falan. Aman, bununla da çekineceğim. Bununla da çekineceğim. Aa, işaretimiz kadar. Aa, bu gözün yarımını kaplayan her neyse. Hmm, ay yanlışa girdim. Yanlışa girdim. Şöyle gidelim. Devam. Oo, çok az kalmış dört seviye olmasına. Kahveyi biraz yükseltiriz. dört seviye işte dört seviyeden biraz daha yükseltiriz o zaman. Hmm. Ay ay ne oldu? Şey yaparız. Videoyu bitiririz. Falan. Ya.
Gidelim hemen. Hadi bakalım yapalım. Kahveyi yükseltmeye bakalım. Umarım yarış yoktur, yarış yoktur, yarış yok. Ya yarış varmış. Hmm, birazdan biter. Değil mi? Ay yarış devam ediyor. Yarış bakın. Özellikle yarış devam ediyor. Anladınız mı? Anlamadıysanız bir daha söylüyorum. Yarış devam ediyor. Anlamadıysanız çekip gidin. Anladık kardeş, sus sus sus. Ben çok şey yapamıyorum ama <laughs> olsun, olduğu kadar. Robota dönüştüm. Şapkam ucu çıkıyor. Şapka gör. Geri şapkayı izle. Ay ya. Robotçuk. Bu robot benden uzunmuş. Nasıl acık şapkamın ucu geliyor. Neyse şuraya bakalım. Hmm, tia. Tia. Dım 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 dım. Yapacağız. Uf ya ne kadar uzun bir yarışmış ya. Bit artık. Oha daha oradalar ya. Kahve bir şey istedi, seni götüreyim ya Allah aşkına. Aha, uyku istiyor. Ama o zamana kadar yarış biterse korkuyorum. Çabuk olacağız. Çabuk olacağız. Hızlı olacağız ayrıca. Çabuk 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 çabuk. Allah yeter sen. Bu hızla çabuk olabilecek miyiz ki? Hadi koş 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 be. Çabuk. Uyumak istiyor. Uyuması da uzun sürüyor. Ne yapacağız biz? Bir sonraki yarışa falan yetişiriz diye tahmin ediyorum veya yetişemeyiz. <laughs> Bir sonrakinden sonraki işte. Veya kahveyi dört seviye yapalım, videoyu bitirelim. Falan. Aha dur. Uyuma şeysini geçtik. Hemen telefon açılsın. Fotoğraf paylaşılsın. Hmm, gerçek olamaz. <laughs> Buradan bir şey var mı bakalım. Zzz, görüşmek. Zzz. Rüyasında ne görüyor acaba? Bir şey yapabilir miyiz? <laughs> Mesela şey yapabilir miyiz? Buraya mesela şeyi göremez mi? Mesela robotu rüyasında robotu görebilemez mi? Bakalım. <laughs> Çok tatlı olur. Ama küçültemiyorum. Ha, küçül. Yamulmuş. Şöyle oy oy. Bu boyutu iyi. Bu boyutu iyi. Buraya aslında robotu <laughs> geliyor. Ay çok şirin oldu. <laughs> Paylaşalım. Hadi paylaş. <laughs> Ay bu çok tatlı oldu ya. Hı. Burada fotoğraf Hiranur. Merhaba Hiranur. İçe girmemde bir sıkıntı yok değil mi? Aha, elini koydu. Çok böyle duracağım. <laughs> Hiranur da çevrimçiden <laughs> bakabiliriz. Hayır, geç kalmışız. Görünmemişiz. Ama kimseyi etiketlemiş. Kötü. Yani etiketleseydin ne olurdu ki? Neyse, kahve çok az kalmış. Yapalım, videoyu bitirelim. Allah, kasma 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 ya. Hemen şöyle gidelim. Donma yahu kardeş, Allah rızası için donma. Ama şimdi hiç robotun içine girmekle uğraşamayacağım. Şuradaki pizzacılara e, şey yapacağım direkt. Oradan biraz yapacağım. Hı, hızlı olmalıyız. Hızlı değil de işte yani videonun yüklenmesinde sıkıntı olmasını istiyorum. Yoksa uzun olursa çok yavaş yükleniyor. Azıcık şöyle. Benim karakterim yavaş mı bana mı öyle geliyor ya? Ne, neden bu kadar kasıyor ki ya? Kasma. Öyle. Hızlı ya hızlı servis yapmaya çalışıyorum. Pizzacılara yaklaştıkça yo pizza elveda. Değil mi Ali? Of, ciddi olamazsın ya. Kahve sen de az bir yükseltmeye çalışıyoruz. İki dakika dur. Şöyle yapalım. Hayvancığımız yükselsin bakalım. Rozeti açalım. Rozeti sonra bakarız. Seni böyle bir, biraz sevelim şöyle. Aa. Bakalım. <gasps> Ay, çok az kaldı. Çok az kaldı. Alalım. Gidelim şöyle. Pizzacıya doğru. Bakın çok az kalmış. Çok az. Sonra sadece bir tane yükseltmesi kalıyor. Şöyle gidelim. Donma bir zahmet. Donma. Ne ne. Hmm.
Evet. Size sesi geliyor mu bilmem ama bize bir kapı geldi. Kim acaba? Şöyle hemen halledelim. Bu pizzacılığı yapınca videoyu bitiririz. Şöyle gidelim hemen. <laughs> Yükselmiştir umarım. Ya tamam, basma artık. Ay, evet yükselmiş. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.